Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bugün Minecraft'ta nasıl Shader mod indirilir arkadaşlar, onu göstereceğim sizlere. Yani gerçekçi mod, yani gerçekçi sular var arkadaşlar. Yani çok güzel bir mod, onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce aşağıda kanala abone ol tuşu var arkadaşlar. Oraya basmayı unutmayın. Ve yanında da bildirim tuşu da çıkacak arkadaşlar. Bildirim tuşuna da basmayı unutmayın. Ve like de atmayı unutmayın. Bir de yorumda yazarsınız. Beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın. Shader mod şurada bayağı oyun var. Ha, arkadaşlar bakın tam şurada. Şurada gördüğünüz gibi şu Max Shader. Şöyle giriyoruz. Ondan sonra şuradan şeye gidiyoruz. Şöyle gidelim. Bu arada şurada da varmış böyle. Neyse. Şuradan gidiyoruz. Bir saniye, ben bir şeye bakacağım. Heh, tamam. Şöyle nerede o? Dur şöyle. Heh. Parallax. Heh, arkadaşlar bakın şu Parallax install yazıyorsunuz. Ondan sonra yükleyin siz. Ben yüklemiştim Minecraft'ta. Şimdi girelim. Bir o modu şey yapalım arkadaşlar. Şimdi şuradan yeni dünya oluştur diyoruz. Paketleri giriyoruz. Şurada Parallax Shaders diyor. Ben şuraya etkinleştiriyorum. Burada var mı? Ha, yok. Şimdi ben şöyle düz yapıp sonsuza alayım. Bakın şimdi arkadaşlar. Shader mod oluyor. Şu an bir saniye. Şu an olacak. Bu arada birazcık sizi bekletebilir. Çok azıcık ama o önemli değil. Ama açılıyor arkadaşlar. Yani sizde açılır mı bilmiyorum da. Birazcık bekleyelim. Tamam, oluyor. Şu an. Güzelce oluyor. Kaynaklar yükleniyor diyor. Şu an bekleyelim.
Çok az bekletebilir sizi arkadaşlar. Bende de böyle oluyor çünkü. Görmüş olduğunuz gibi şu an bende de oluyor. Ama olacak. Hatta ben videoyu kapatıp şey yapayım arkadaşlar. Yani videoyu durdurayım, ondan sonra açayım. Arkadaşlar geldim. Bakın çok gerçekçi bulutlar var. Böyle gökyüzü gerçekçi. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Shader mod. Gerçekçi sular var arkadaşlar burada. Bakın gerçekçi, çok gerçekçi. Yani sular şey arkadaşlar, böyle şey olsaydı daha iyi olurdu. Böyle dalgalanıyor. Arkadaşlar böyle dalgalanıyor. Böyle güzel. Bayağı iyi. Arkadaşlar bir de ikincisi de vardı. Ona geçelim. Arkadaşlar şurada SP2G ve 3.2 var. Şuna basıyoruz. Peki burada var mı bir şey? Yok, tamam. Ondan sonra hatta arkadaşlar şimdi şey yapmasın diye ben yeniden şey yapayım. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, ikincisi de böyle. Görmüş olduğunuz gibi burada Shader mod. Aslında çok da şey yok da böyle ama birazcık gene var. Yani gerçeklik. Bakın deniz altında yani gerçeklik var böyle. Yani böyle bir renk arkadaşlar, böyle dalgalanıyor bakın görmüş olduğunuz gibi. Bu da bir tane Shader mod arkadaşlar. Bu da güzel. Bunu peki nasıl indireceğiz? Onu da göstereyim size. Hemen direkt şöyle direktman şöyle şu dediğim gibi şuraya giriyoruz. Bir saniye. Şöyle gidelim. Neredeydi o? Allah. Şöyle şuydu galiba. Aynen arkadaşlar, şunu indirebilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorumda yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Ve görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.